Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim yavrum. Teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
Emine Güneş.
Sizce fiyat artışları nasıl?
Çok. Çok. Böyle bir şey olmaz. Bir patlıcanın kilosu 10 lira. Bir lahananın kilosu olmuş, orada şeyi kilosu diyeyim, topu olmuş 30 lira. Yani bu ne? Bunda hiç yenecek bir şey yok. Orada hiç yenilmeyen bir biberin kilosu 5 lira 10 lira. Böyle bir şey var mı? Hayat pahalı. Bu millet ne yapsın? Ben de sana soruyorum. Bak baştan başa geziyorum.
Bunlar da dolarla verilmiyor ama.
Yani böyle bir şey yok. Evet.
Fırsatı şeye çeviriyor.
Fırsatçı. Fırsatçı. Gerçekten fırsatçı.
Fırsata çeviriyor.
Öte gidiyorsun farklı, buraya geliyorsun farklı. Ben böyle bir şey görmedim.
Efendim canım.
Bu millet de artık yani sabır noktasına gelmiş yani.
Tamam.
Kimi vatandaş ağlıyor yavrum ağırlarda.
Tamam ben şey yapacağım. Tamam. Tamam hadi. Tamam yardımcı ol.
Toplayanlar var. Bizim yaşıtımızda bayanların toplamayla ne işi var?
Hacı toplayanlar ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani böyle de bir şey yok.
Toplayanları da ben sana söyleyeyim. İhtiyaçtan kimse toplanmıyor.
Bilemiyorum hacı şimdi.
Devletin kapısına gittiğin zaman da herkes yardımcı oluyor. Hiç öyle şeyi yok yani.
Gerçekten çok ama pazarda durum çok kötü. Gerçekten kötü.
Fiyatlar sizce nasıl şu an?
Yani fiyatları hiç konuşmak, tartışmak bile şu anda yeri değil. Yani satıyoruz, yerine geri koyamıyoruz. Şu anda sattığımız fiyatın üzerinde şu anda imalat fiyatları var, toptan fiyatları var. Yani çok aşırı şekilde yani her şey ikiye katladı. Yani alsak yeni ürünleri müşteriye şu an sunsak yani hiç kimsenin alım gücü olmaz yani. Şu ürün şu anda 20 lira 25 lira satıyoruz. Şu anda yerinde imalatta 20-25 lira.
Hani geçen yıla göre satışlar.
Yani çok çok düştü. Yani alım gücü düştü. Örnek veriyorum, müşteri haftada bir ya da iki haftada bir çocuğuna bir simit alabiliyordu. Şimdi belki de ayda bir alamıyor, iki ayda bir alamıyor. Alım gücü düştü. Fiyatlar çok arttı çünkü adam hangi birine para yetiştirecek? Bir asgari ücret şu anda kaç lira? 3 milyar bile yok. Bir bidon yağ 100 milyon olmuş. Yani insanlar şu anda gıdadan para arttırıp kıyafeti alamıyor. Böyle giderse alamayacak gibi duruyor yani. Eskisi gibi dikip dikip giymeye başlayacağız.
Nasılsınız?
Merhaba. Vallahi hiç iyi değilim. Fiyatlar konusunda süt ürünlerine %50 zam geldi ya. Vatandaş ikide bir diyor ki ya bu böyle değil miydi, bu böyle değil miydi? Alım gücü düşük. Bu hafta eski fiyattan veriyoruz, haftaya %50 zamlı bütün ürünler. Süt ürünleri yani. Biz de süt ürünü sattığımız için müşteriyle dertliyiz yani. Sebzeyi bilmem ama bizim derdimiz çok. Hani Allah kolaylık versin. Alım gücü çok düşük vatandaşın. Oraya bakar mısın? Zübeyde. 15 lira falan ablam. Yani müşteri işte 10 liralık, 5 liralık, 15 liralık hep öyle ürünler alıyor artık. Yani eskiden bir kalıp peynir alıyordu adam. Şimdi yarım kalıp alıyor. Onun için vatandaşın cebinde para da yok. Fındığını zaten sattı. Şimdi fındık 30 olsa ne olur, 40 olsa ne olur. Fındığı millet 25'ten, 24'ten, 23'ten sattı gitti. Allah kolaylık versin. Siz de pazarı gezin. Bizden fazla vatandaşa sorun. Biz zaten biliyoruz nabzı ölçtüğümüz için. Adam geliyor şimdi bu kaç lira şu? Aa bu böyle değil miydi? Her gün fiyat değişiyor. De buna bir devlet artık bir dur demesi lazım yani. Bak ben oraya yazı yazdım. Arkadaş orada çekerse haftaya süt ürünleri %50 zamlı.
Yazıyor bak orada. %50 zamlı. Bu devletin açıkladığı rakam. Biz de müşteriyi erkenden ikaz ediyoruz. Bugün diyoruz eski fiyat, haftaya %50 zamlı. Vatandaş da ona göre bu hafta alacağını alsın ama 2 hafta sonra gelecek pahalı pahalı alacak. Allah kolaylık versin. Benim diyeceğim başka bir şey yok da bu millet nasıl çıkacak işin içinden onu bilmiyorum. Sabahleyin saat 4'te geliyoruz buraya. 4'te burada bir rüzgar, bir fırtına. Bu tezgahı kuruyoruz ama şu ellerime bak bak. Ellerimi çekebiliyor mu kardeşim? Şu avucumun içine bak bak. Bu sabahtan beri artık nasıl oldu avucumun içi? Hani soğuktan, şimdi biz ne kadar olsa ırmak kenarı ya, buradan gelen soğuk, arkadan esen rüzgar. Yani biz demirden olsa dayanmaz. Onun için buradaki pazar arkadaşların hepsi kapalı pazar isteği var. Belediye bunu bildirdik. Onlar da bir proje hazırlayacaklar falan dedi ama artık 5 sene mi olur, 10 sene mi olur, kim öle kim kala yani. Keşke olsaydı da bu vatandaş da yağmurun altında bak çadır kuruyoruz vatandaş ıslamasın diye. Yağmurun altında alışveriş yapacağına üstü kapalı güzel temiz bir yerde alışveriş yapardı. Bu bize hizmet değil. Biz de tezgahımızı her yerde kurarız. Önemli değil. Bu sokakta gezen vatandaşa hizmet bu. Adı hizmetse bu hizmet. Ayağa getireceksin hizmeti. Şimdi pazar yeri şehrin içindeydi. Şehrin dışına atıldı. Burası bir yerde şehrin dışı. Çünkü burası daha yeni yeni şehirleşiyor. Şöyle çekersen orayı yeni yeni şehirleşiyor. Şehir orada kaldı. Vatandaş oradan buraya kadar yürüyor. Düşün. Yağmur var, kar var, fırtına var. Yolda asfaltta arabalar var. O kadar sıkıntıyı çekecek. Burada poşetleri alacak. Tekrar geri. Bu bir eziyet. Bu hizmet değil, eziyet bak. Oraya kültür merkezi yapılıyor ya. 15 Temmuz oraya yapılmayacaktı. 15 Temmuz'un üstü olduğu yere kapalı bir pazar yapılacaktı. Tam şehrin göbeğinde vatandaş alışverişini yapıp evine gidecekti. Hizmet bu. Hizmet ayağa gelir. Ayaktan uzaklaştırılmaz. Onun adı hizmetse ben o zaman 35 senelik esnafım. Hiçbir şey bilmiyorum. Şuradaki vatandaş var ya, elindeki poşetle 15 kilometre yol yürüyor. Dolmuş buraya gelip gitmiyor. Çünkü ara yollar çok sıkıntı burada. Buraya dolmuş girmiyor. Dolmuş ana yollarda geziyor. Adam da buraya gelemeyeceğine göre kendi yürüyerek gidiyor. Yani o yüzden bizim buradaki işlerimiz de düştü. O tarafta işlerimiz iyiydi. Çünkü şehrin göbeğindesin. Hizmet bizim ayağımıza da geliyor. Adam getiriyor 10 lira 20 lira parasını bize veriyor. O da diyor ki şimdi ben burada yol uzun zaten. Oraya kadar gideceğime marketten alırım. Oraya kadar yürümem diyor. Bu da marketçinin işine yarıyor. Hem pazarcıya hem halka zehir. Başka bir şey değil yani. Biz o yüzden hani dertliyiz bu pazar yeri konusunda. Buradan hangi esnafa sorarsan sor. Hepsi der ki işte kapalı pazara bir an önce bizi alsınlar götürsünler der.
Satışlarınız nasıl ilerliyor?
Vallahi satış hiç yok. Kesinlikle yok.
Fiyatlar konusunda ne söylemek istersiniz?
Fiyatlar çok pahalı. Ve müşteri de tabii ki şey yapıyor yani. Önceki yıllarda satışlar çok güzeldi. Bu yıl hiç yok.
Kolay gelsin.
<laughs> Adınız neydi?
Ayşe.
Satış fiyatları sizce nasıl?
Çok kötü. Her zaman zamlanıyor. İnan müşteriye bile mal fiyatları söylemiyor, utanıyoruz yani. Çekiniyoruz. Bu hafta atlet 20 liraysa haftaya 25, öbür hafta 30. Hep böyle sırayla. Ne yapacağız bilmiyorum. İnan ki böyle aynen.
Önceki yıllara göre satışlarınız nasıl?
Çok kötü. Memnun değilim. Her zaman pahalanıyor. Müşteri alamıyor ki. Yok, müşterinin elinde para yok. Alamıyor ki. Evet, her şey pahalanıyor. Yok.
Geçen sene fiyatlar hiç yoktan sonra bu kadar değildi. Vatandaş alabiliyordu ama şu an alma durumu zorlanıyor. Bir yağ 100 lira. Geçen sene hiç yoktan sonra 100 liraya adam hani müşteri 3 parça 5 parça evine öteberi alıyordu. Şu an yağ zaten 100 lira tek bir tanesi. 100 lira bile yetmiyor yani vatandaşa. Bu durumda vatandaş alamayınca biz de satamıyoruz.
Vallahi o kadar pahalılık var ki yani. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz ki. En uygununu çalışıyoruz almaya. En uygunu neyse onu alıyoruz yani. Uygun hala geziyoruz yani. Hala bir şey aldığımız yok yani.
Pazar fiyatları sizce nasıl?
Mahvoldu pazar diyemiyorum artık, çok pahalılık var. Şekere zam geldi, yağ zam geldi, her şey pahalı. Çocuk okutuyoruz bir yandan. Yani her şey pahalı.
Pazar fiyatları sizce nasıl ilerliyor?
Pazar fiyatları çok pahalı. Aha bir kilo domates aldım gideyim eve. Bir şey alamıyor ki. Zeytin, ekmek, çay. Sabah kahvaltımız. Durum kötü. 35-40 lira her şey. Bir şey alamıyoruz. Durum kötü. İki tane uşak okutuyorum. Birini kaptan okutuyorum, birini kamu. Yetmiyor. 2,5 milyon emekli maaşı. Para yetmiyor.
Hep fahiş fiyat. Yani adam kafasına göre zam yapıyor sabahtan akşama kadar. Sabah uyanıyoruz, her şeye zam, her şeye zam. Bu nereye, ne olacak böyle? Nereye kadar devam edecek? Bu nereye kadar devam edecek böyle? Millete alım gücü yok, iş yok, para yok. Millete bunu fırsat kolluyor. Buradaki bütün esnaflar çoğu hep fırsatçı. Bunlar birilerinin dur dur demesi lazım. Vallahi hayat böyle devam ederse bu millet artık sokağa çıkamaz duruma gelir. Yani evine dahi giremez olur ya bir şekilde.
Merhaba, iyi günler. Satış fiyatlarımız çok güzel ama müşterilere karşı çok yüksek geliyor. Bu da tabii ki vatandaşlarımızın alım gücünün olmayışından dolayı.
Peki satışlarınız nasıl ilerliyor?
Satışlarımız pek iyi değil. Bu gidişle yakında kepenk kapatabiliriz. Hükümetin en kısa zamanda bize bir el atması lazım. Bu şekilde olmaz.